Bu sakin ama dikkat isteyen saatlerinde piyasalarda perde arkasında önemli bir hareketlilik var. Uzman Coin'de yer alan habere göre kripto para fonlarına giren yeni para miktarı son dönemde ciddi biçimde artmış durumda. Özellikle Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin odaklı fonlar da yeniden ilgi çekmeye başladı. E T F tarafında ise yatırımcıların daha seçici davrandığı, büyük hacimli ve regülasyonla uyumlu ürünlere yöneldiği görülüyor. Bu tablo bize şunu söylüyor. Piyasa tamamen her şeye gir modunda değil ama risk iştahı yavaş yavaş geri geliyor. Kurumsal para artık sadece fiyata değil, likiditeye, şeffaflığa ve uzun vadeli hikayeye bakıyor. Bu da blockchain projeleri için daha olgun bir döneme girildiğinin sinyali olabilir. Sen bu tarafta neredesin? Büyük ve bilindik varlıklarla mı ilerliyorsun? Yoksa potansiyel gördüğün altcoin'lerde erkenden yer almayı mı seviyorsun? Birazdan bu düşünceleri arka plana alıyoruz ve ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de frekans senin, dans pistinin ışıkları yanıyor.
One name.